İnsan yaşantısının en konforlu ve değerli alanlarından biridir. Birçok insan bunun bilincinde yaşar, ancak pek çoğumuz da sağlıklı olmanın değerini sağlığımızı yitirmeye başladığımızda anlamaya başlarız. Bu çoğu zaman da böyledir. Sağlığımızı yitirmeye başladığımızda yaşamımızda gözlerimizin önüne gelir ve bundan sonra daha da dikkatli bir hayat sürmek için tedbirler alır ve sağlıklı yaşamanın yollarını ararız. Tabii ki bu durum tarihin birçok demlerinde böyle devam etmiştir. O yüzdendir ki Kanuni Sultan Süleyman meşhur beytinde halk içinde muteber bir nesne yok devlet gibi, olmaya devlet cihanda bir nefes sıhhat gibi diyerek nefes almanın kıymetini ve bu dünyada sağlıktan daha büyük bir devlet yani güç ve mutluluk olmayacağının altını çizmiştir. Sağlıklı olmak ve sağlıklı yaşamanın diğer bir uyarıcı gücü ise maalesef bizleri adeta toplumsal bir cinnete sürükleyen salgın hastalıklar olmuştur. Bizim bireysel sağlık direncimiz herhangi bir salgının ortaya çıkmasıyla birlikte toplumsal bir duyarlılığa dönüşür. Bu defa sadece kendi sağlığımızı değil, ailemizin, yakınlarımızın ve çevremizin de sağlığını düşünmeye ve salgınlar hususunda daha dikkatli yaşamaya çalışırız. Zira bu defa sorumluluğumuz iki kat artar. Tarihe baktığımızda da insanoğlunun ve tabii ki tüm canlıların çiçek hastalığından domuz gribine, İspanyol virüsünden koleraya, eski çağlardaki Justinian vebasından Covid-19'a kadar birçok salgınla karşı karşıya kaldıklarını görürüz. Alınması gereken bir hayat döngüsü. Ancak bu döngü için yine gece gündüz demeden çalışan ve bu defa salgını kökünden yok etmeye çalışandır. Onlar da salgından bir an önce kurtulmak ve insanların daha fazla acı çekmelerini engellemek için aşı ve ilaç bulmaya çabalayan bilim insanlarıdır.
Van 100. Yıl Üniversitesi'nin 40. Yılı etkinlikleri kapsamında da burada olmaktan ayrıca mutluluk duyuyoruz. Davetleri için ben.
Saygıyla selamlıyorum. Evet, çok kısa olarak bugün Covid-19 aşı çalışmalarıyla ilgili neler yaptık? Faz 1 çalışmalarına hatlarıyla sizlere bilgi vermeye çalışacağım. Tabii aslında salgınlar ve pandemiler çok yeni değil. Yıllarca insanlık tarihine baktığınız zaman ciddi anlamda salgınların ve pandemilerin olduğunu biliyoruz. Ama özellikle İspanyol gribi 1918'deki en önemli pandemiydi tabii bundan önceki. Tabii veriler, sayılar çok sağlıklı olmasa da en az 40 milyon, 50 milyon insanın bu pandemiden öldüğünü bilim insanları söylüyorlar. Bu çok önemli bir pandemiydi. Çok daha fazla ben geriye gitmek istemiyorum ama en azından 2000'li yıllarda pandemi olmasa da bu Covid-19 pandemisinin sesleri olarak bir takım salgınların olduğunu biliyoruz. 2003 yılında gene bir koronavirüs olan SARS-CoV-1 tarafından meydana getirilen bir hastalık var. Belirli noktalarda lokalize olup çok yayılmadı, orada bitti. 2009'da domuz gribi vakaları ortaya çıktı. Orada da bir pandemi olasılığından sürekli bahsedildi. İnsandan insana geçiş olabilir mi şeklinde senaryolar oldu ama bir pandemi şekillenmedi. Gene 2012 yılında gene bir olan MERS'te aynı şekilde özellikle belirli Orta Doğu ülkelerinde ortaya çıktı ve orada kaldı. Ve Afrika kıtasında aslında çok uzun yıllardan beri devam eden ama 2014-2016 arasında yüzlerce binlerce insanın ölümüne neden olan Ebola salgınını biliyoruz. Halen devam eden bir salgın ama o 2014-2016 yılları arasında çok ciddi kayıplarla devam eden bir salgındı ve hepinizin bildiği gibi işte 2019'un sonunda 2020 yılının başında bir Covid-19 pandemisi ile karşı karşıyayız ve halen devam ediyor. Tabii en önemli özellikle viral hücrelerde üremek ile ilgili çalışmalarımız oldu. Çünkü bir aşı çalışmasına başlamadan önce gerçekten bu yeni bir virüs olduğu için, yeni bir hastalık olduğu için bütün bunları test etmeniz gerekiyor. Virüs nedir? Karakterizasyon nedir? Ne zaman içerisine giriyor, ne zaman antijenlerini üretmeye başlıyor? Bütün bu veriler ışığı altında bir takım şeyler yapabiliyorsunuz.